سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.
Hazretlerimizin huzurundayız. Beyazıd Bestami Hazretleri Evliyaların Reisi, Sultanı. E, bu makama da annesine e, gösterdiği hürmetten, edepten dolayı Allah Teala annesinin duasını aldığından dolayı Mevla bu makamı ihsan etti. Şu anda maalesef bizim işlediğimiz günahlardan dolayı e, mübarek e, böyle üst, bu hale maruz kaldı. Allah günahlarımızdan tövbe etmeyi cümlemize ihsan eylesin inşallah. Geçmişlerimizin ruhu için, Beyazıd Bestami Hazretleri'nin Kudüs'ü ruhunda ruhu için El Fatiha.